Telgraflarını okumak istiyorum sizlere. Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Emine Zeybek, Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin hayırlı ve bereketli olmasını diler. Açılışa katılan herkese selam ve saygılarımı sunarım derler.
Biraz geriden.
Diğer değerli il protokolümüz takdim ediyorum. Kocaeli Milletvekili AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Sayın Cemil Yaman. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarım nedeniyle Ankara'da bulunduğumdan nazik davetinize icabet edemiyorum. FIT ACTIV Sağlıklı Yaşam Merkezi iş yeri açılışımızın sağlıklı olmasını diliyor. Bol kazançlı günler diliyorum. Selam ve sevgilerimle herkese. Ve burada bugünkü güzel heyecanımızı bizlerle paylaşan değerli il protokolümüzü sizlere takdim etmek istiyorum değerli misafirler. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın. Kartepe Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kocaman. Kandıra Belediye Başkanımız Sayın Adnan Turan. MHP İl Başkanımız Yunus Emre Kurt. Deva Partisi İl Başkanımız Sayın Adem Koç. Saadet Partisi İl Başkanımız Sayın Zafer Mutlu. Yeni seçimlerden çıkan Kocaeli